Daha önce yüzünü hiç görmediğin birini rüyanda göremezsin.
Hı hı. Şey deriz ya, simanız bir yerden tanıdık geliyor.
Hmm.
İşte o benim annemmiş, o benim partnerimmiş, bana şöyle şöyle davranıyor diyor.
Merhabalar sevgili Zeynep Ergen.
Merhaba sevgili ses.
Zeynep, derler ki <laughs> eskiler, hiç tanımadığın birini, yani daha önce yüzünü hiç görmediğin birini rüyanda göremezsin.
Hı hı. Hı hı. Hmm, çok ilginç bir konu bu.
Evet, bu doğru mudur?
Neye göre tanımak?
Neye göre tanımak?
Ee, tabii çok katmanlı bir soru bu. Öyle cevaplayalım. Şimdi şöyle bir tavır var, şöyle bir bakış var. Özellikle bu dijital dünyada hani işte sosyal medya söz konusu olduğu için işte hepimiz tık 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 Instagram'da sağda solda gezerken sosyal medyada bir şekilde insanların yüzlerini parça parça bir şeyler görüyoruz. Ve belli bir formata sokarak rüyamızda görüyoruz. Bir böyle bir bakış açısı var. Hani tanımak derken parça parça o yüzle ilgili, o sima ile ilgili bir şeyler kalıyor bizde. Hani şey deriz ya, simanız bir yerden tanıdık geliyor.
Hmm.
Ee, mesela bu görsellikle çok bağlantılı. Ama öbür taraftan da e, rüyalar söz konusu olduğunda, rüya tarafı söz konusu olduğunda biraz daha şey değişiyor. Hani biraz daha buradaki bakış değişiyor. Spiritüel, hani ruhsal bilgi de diyor ki bir şekilde senin e, bağlantıda olduğun insanları görmen mümkün rüyalarında. Yani sen onu şu andaki yaşamında, e, şu anda işte yaptığın iş, bulunduğun çevre vesaire onu tanımıyor olabilirsin ama bir şekilde onunla bir tanışıklığın var. Hani e, kimisi işte geçmişten der, başka hayatlardan der vesaire ama bir tanışıklık var. Bununla ilgili çok fazla yapılmış film vardır hatta, birbirini bilmek, birbirini tanıyor olmak. Bazı rüyalar vardır sevgili dış ses bilirsin, hani der ki rüyamda o kişiyi tanıyorum. İşte rüyamda arkadaşım, işte rüyamda onu tanıdım biliyorum.
Hmm.
Ama fiziksel dünyada e, tanımadığım biri şu andaki yaşamda, ama o kadar güçlü bir şekilde onu rüyamda tanıdığımı bildiğimi hissediyorum ki der. Hani o duygu çok baskın bir duygudur. Dolayısıyla aslında e, iki türlü cevaplayalım. Fiziksel dünyada tanımadığımı, tanımadığım birini e, bir şekilde belirli bir rezonans, belirli bir titreşim sebebiyle tanıma ihtimalim var. Hani biz hep şeye bakıyoruz, bilim bizden kanıtlar istiyor ama hep olabilirlikler üzerinden kafamızı, sezgilerimizi açmaya çalışıyoruz hep.
Hmm.
Dolayısıyla burada bir tanıdıklık, hani aşina olmak ama bu ruhun aşina olması aslında. Hani o rezonansın aşina olması. Bununla ilgili bir tanıdıklık var. Öbür taraftan fiziksel dünyada da e, eğer bu e, örneğin işte birkaç defa olan bir rüyaysa, fiziksel dünyada tanımıyorum ama rüyada o kadar iyi tanıdığımı düşünüyorum ki bir tanışıklık hali, tanı, tanıma hali var. Onunla ilgili yaşadığım iş var, bir yerlere gidiyorum, işler yaşıyorum vesaire. O zaman burada e, ruhsal anlamda rüya gören için bir bağlantı var, bir ifade var, bir şey var orada açılacak olan.
Hmm.
Ee, kuantum drama aile dizimine meraklı biri olarak e, aklımda şöyle bir şey oluştu benim.
Hı hı.
Zaten biz birkaç nesil kendi e, atalarımızda, kendi aile e, sistemimizde geriye gittiğimizde hepimizin bir ortak atası var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru.
E, bunu düşünmesek bile hepimiz kocaman bir sistemin parçalarıyız.
Hı hı. İçindeyiz.
Hepimiz içindeyiz. Dolayısıyla o bağlantıları yok saymak, biz farkında olmasak bile yokmuş gibi davranmamız mümkün değil.
Çok doğru bir açılım bu. Çünkü her zaman hani hep şunu söylüyoruz. E, mitokondriyal Havva meselesi sebebiyle ilk anne, hani buradan gelen ilk anne ve bütün mitlerde geçen Adem ve Havva meselesi. Mitler boşuna söylenmemiştir. Mitler bir zamanın hakikatiydi. Bir zaman, bir zamanda yaşanmış olanlardı. Dolayısıyla buradaki bağlantıya bakarsan evet dediğin gibi hepimiz bir varlığın parçasıyız. Dolayısıyla hepimizin birbiriyle ilgili bir tanıdıklık hissi var zaten. Hani o bağlantı üzerinden.
Hı hı.
E, kozmik olarak da e, ata olarak da aynı atalardan geliyoruz. Birbirimizin devamı şeklinde. Dolayısıyla hani bu sorunun cevabı tanımadığımız birini e, buradan bakarsak görmemiz mümkün değil. Hepimiz birbirimizi bir yerlerden tanıyoruz ve biliyoruz.
Hmm, bu, bu çok güzel cevap oldu.
Buradan yakalayalım.
Tanımadığımız birini görmüyoruz çünkü zaten aslında hepimiz birbirini tanıyoruz.
Tanıyoruz. Fizik planda bir şey yaşamamış olabiliriz henüz. Ama e, henüz derken lineer zaman boyutundaki şeyden bahsediyoruz. Ama burada e, bu olmayabilir ama bir yandan da e, bildiğimiz, sezdiğimiz bir e, alandan birbirimizi biliyoruz.
Hmm. Daha ruhsal boyutta e, bir şey o zaman.
Evet. Evet.
Tanımadığımız, tanımadığımızı sandığımız birilerini rüyalarımızda görüyor olmak.
Sandığımız. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki e, fiziksel olarak gördüğümüz görüntüler, yani direkt vizyon olarak karşımıza çıkan, ya ben bunu tanımıyorum dediğin şey aslında günümüzde e, yaşadığın fiziksel e, çevrede daha önce görmediğin bir yüz olabilir.
Hı hı. Evet. Görmedi. Henüz görmediğimiz ya da. E, bazen bu bazen burada bir öngörü de olabilir sevgili dış ses.
Hı hı.
Yaşamımıza gelecek olan birinin, e, yaşamımızda bir şey deneyimleyeceğimiz birinin habercisi de olabilir. Bir öngörü de olabilir burada. Bir de şöyle bir şey var. Bir de parantez açalım. E, sıklıkla tekrar eden bir figür varsa tanımadığımız, bu anlamda tanımadığımız, dediğim gibi aslında hepimiz birbirimizi bir yerlerden tanıyoruz da, e, böyle bir figür varsa bir yandan da bu bizim idealize ettiğimiz bir figürü de söylüyor olabilir.
Hı.
Hani yaşamda her ne kadar E, idealize ettiğimiz şeyler genelde çuvallıyorsak da hani genelde orada bat çünkü bir, bir yaşanan durum var, bir de idealize ettiklerimiz var. İdeal bir erkek, ideal bir kadın, ideal bir anne, ideal bir baba, o ideal form neyse onun bir imajı da olabilir rüyalarda. O rüya figüründe.
Ulaşmak istediğimiz nokta.
Evet, işte mesela diyor ki işte o aslında işte rüyada rüya gören şu tanımıyorum, hani fiziksel yaşamda bilmiyorum ama diyor oradaki duygu çok güçlü. İşte o kişi benim babammış, işte o benim annemmiş, o benim anneannemmiş, o benim partnerimmiş aslında, işte bana şöyle şöyle davranıyor diyor. Hemen ne yapıyoruz? Benim gündemimde şu anda ne var? Ben oraya hangi duyguyu transfer ediyorum? Hangi duyguyla karşılaştırıyorum? Bir taraftan da buna bakıyoruz. Bu da bir diğer açılımı.
E, o halde o rüyalarda kurduğumuz, e, tanımadığımız, parantez içinde, yani tırnak içinde tanımadığımız insanlarla kurduğumuz bağı oradan alıp günümüzde ben ne yaşıyorum diye bakıp aradaki e, linki kurmaya çalışacağız.
Hı hı. Tırnak içindeki. Evet. Evet, kurmalıyız.
Eğer kendimiz kuramazsak da Zeynep'e geleceğiz.
Bana sorabilirsiniz.
<laughs>
Soru olarak yazabilirsiniz.
Zeynep'e soracağız.
Çalışmaya gelebilirsiniz. Bekleriz. Teşekkür ederim.